Evet. Bugün de bir tane mavi ışık korumalı numaralı gözlük yapacağız. Şimdi size göstermek istediğim bir şey var. Bakın odaklar nerede? Odakları görüyor musunuz? Böyle bir odak yok. Yani 15-25 yaş arası, 25 çok oldu. 15-22 yaş arası da böyle bir sorun var. Abi yakın gözlüğü gibi burnunun ucunda takıyorlar gözlükleri. Odağımıza bakacağım. <laughs> Odaya bak. Adam buradan bakıyor. Şuradan bakıyor. Şu çerçevede şuradan bakıyor. Evet, odaktan aşağı kaç? 34. Böyle bir odak yok. Yani şimdi 34 camı 34 yaparsak ne olacak göstereceğim şimdi. Hadi başlayalım. Şurayı görmüyorum. Tamam, gördüm. Kaç dedim ben az önce? 18, 15 mi dedim? Yaş aralığı. Doğru, 15. Belki daha düşük. 13 ile 22 arası aynı. Daha doğru oldu. 13 ile 22 arası. Özellikle kızlar, kadın, kızlar, kadın diyoruz. Özellikle kızlar hep böyle takıyor gözlükleri. Abi yani öyle seviyorsunuz, bir şey diyemiyorum da. Çok da doğru değil yani. 19. Biliyoruz doğru olmadığını ama <laughs> tabii ki görüntüden vazgeçemiyorlar. Öyle takmaya devam. Şimdi numaralarımız neymiş? Artı kaç? Eksi 75'e artı 25. Şurayı bir sileyim de. Hata veriyor burayı silmeyince. Sağ cam artı 10. 10 aksımız. Şimdi odağa koyacağız bakalım. Şunu yapıştıralım. Şimdi PD'miz kaç? Sağ cam 31,5. 31,5 güzel. <laughs> Şu anda yani bunun ideali 25 falandır. İdeali derken. Neyse, genel olarak 34 ama. Evet, 34. Odağa bak nerede? Cama bak. Abi böyle yaparsam, böyle <laughs> yapmamak gerek. Ama yine olabildiğince yukarıda koyacağım.
Aslında şeyden 4 düşer aslında ama 30'a düşer de yine biz 29 mu yapsak? Kaç yapsak? Böyle bir odak mı var ya? 29 yapayım hadi. Ya aslında bunu 27 falan yapsaydım daha mı iyi? Ya cam kalın olsa zaten yandık. O kadar yukarıda yapma şansımız yok. Yani var da cam nasıl çıkar? Ne kalınlıkta çıkar? Şuna bak. Geçen videoda bir yorum vardı. Çok baygın konuşuyorsun, uykum geldi diye. Sonra videoyu bir izledim. Harbiden öyle konuşuyorum. Şimdi daha aslında hiç farkında değilim ama şu metal çerçeve bu makinede, benim makinede biraz büyük çıkartıyor. O yüzden bir eksi 15 yapacağım. Tamam. Bu kadar. O arada biz şu camımızı koyalım. Bir de çerçeveyi açalım. Sol cam eksi 50, eksi 75. Kaç aksımız? 170. Bunun PD'si ama 33,5. Onu şey yapacağız. Şu PD'yi 33,5 yapacağız. Aa, artıda bıraktım bak. Artıda bıraktım bak. Yanlış oluyordu numara neredeyse. Şimdi onu göstereyim. Şu ortadaki işaret numara şu ya. Yani gözlüğümüzün numarası bu. Şuna, pardon. O değil bu. Şu. Bu ortadaki işaret. İkincinin işareti eksi ise şunu eksi yapıyoruz. Öğrenci çok izliyor. O yüzden bunu anlatıyorum. Yoksa meslektaşlarım zaten biliyor. Bunu bak şurada yazıyor. 170 yaptım ya az önce aks. Bak numaralara bak. Transpozesi. Bunu eksiye çevirdim. Numaralar düzgün. Aks kaydı. 90 kaydı. 90 kaydı değil. 90 değişti. Artık neyse. 170 yapıyoruz tekrar. 170. Doğru. 50 artı. Okeyliyoruz. Şuna yapıştıralım. Diğer cam çıktı. O cam kesilene kadar ben çerçeveyi de açacaktım.
Evet böyle. Ha, tamam. Cam çıktı ama bekle almıyoruz. Normalde alırım da videodayım da. Şimdi çerçevemizi bir açalım. O vidayı çıkartmıyorum genelde ama normalde video çekmeden yaparken çıkartmıyorum. <laughs> Çıkartmam gerekiyor. Takması kolay olsun diye. Yapmayayım dedim mi? Şunun vidası kaybolmazsa çok iyi olur. Bir tanesi şurada, diğeri nerede? Ha, diğeri üstünde, tamam. Ya çünkü onlar siyah vida. Bir daha siyah vida bulamıyorum. Dedim ve diğeri düştü. Ama yere düşmedi. Şey yaptım. Neyse ben videoyu durdurunca bakacağım. Bak şimdi. Eksi 15, eksi 20 yapsaymışım cuk otururmuş. Ama ben bunu bir daha koymayacağım. Mavi ışık çok kaygan. O yüzden elimde incelteceğim. 10 dakikayı geçeceğiz. Çok uzun olmuş video ya. Neyse. Hemen geliyorum. Videoyu niye kapattıysam. Hemen şunu açalım. Biraz hızlanalım. Sol cam biraz daha büyük çıkarttığı için eksi 20 değil eksi 25 yapacağım. Sola geçiyoruz. Eksi 25'imi yaptım. Oh. Hemen buraya geçtim. Hadi ama. Tamam. Hemen sildim. Çok uzun olmuş video ya. O kadar uzun olacağını düşünmüyorum. Bir baktım 7 dakika 50 saniye yazıyor. Ya ben şunu küçülteyim geleyim ya. Bunu videoda yaparsam bayağı uzun olur. Evet, az bir şey küçülttüm zaten. Hatta küçültmedim bile sayılır. Vidasını da buldum. Vidası bu muydu bu muydu? Ne, fark etmez herhalde.
Bunu arkadaşlar böyle havada yapmayın. Özellikle genç arkadaşlar, yani öğrenci olan. Şöyle şuraya koyun. Burada yapın. Tornavidayı elinize geçirirsiniz. Biz geçirdik. Gerçi her türlü geçireceğiniz de. Olsun, ne kadar az geçirmek o kadar iyi. Ben şu kamerayı tam gösterebilmek için böyle yapıyorum da en son zaten tam sıkmıyorum. En son videodan sonra tam sıkıyorum. Bakın şöyle koyun. Görmüyorum. <laughs> Neyse öyle yapın işte. Tamam. Şimdi sol şeyi çıkartayım. Bunu bu sefer açmayacağım. Tamam. Yeterli, kafi. Videonun başını çok yavaş çektim. Çok uzun olduydu. Sonradan hızlandı. Bunu da hemen takalım. İşte açmayınca ya takarım aslında da. Şimdi şey olacak. Camın kenarı kırılacak, bir de onunla uğraş. Çerçeve çok güzelmiş bu arada ya. Belki burayı hızlandırırım. 10 dakikadan uzun. 10 dakikadan uzun video atabiliyor muyuz acaba? Ha delireceğim şimdi ya. Bırak beni. <laughs> Allah'ım şunu şurada yapsam 10 saniye sürmeyecek. Tamam.
Evet. Tam fokometreye koyarken video kesildi. Sıkıntı yok. Sağ aksımız 10. Eksi 75 artı 25 10. Tamam 11. Bu. Heh, şunu değiştiriyoruz. 170 sol aksımızda. Tam. Allah Allah. 2-3 kaydırman lazımdı makine. Şaşırtıyorsun beni. Garip. Tam çıkarttı. Yani normalde 170 ise 171, 172. Diğeri de 10 ise 8, 9 ya da 11, 12. Yapar da öyle şeyler. Şunun kutusunu getireyim hemen. Kutuya koyalım, bitirelim. Evet, kutuyu getirdik hemen. Garanti belgesini doldururuz. Kendi bezi. Ha, bizim bezimiz yok. Bizim bezimiz. Neyse, koyarım ben videodan sonra.